Bu dersimizde toplam talep, toplam arz analizini işleyeceğiz. ÖSYM'nin en çok sevdiği yerlerden bir tanesidir. İstisnasız en az iki sorusu buradan gelir arkadaşlar. Ee, oldukça kolay da bir yerdir. I S L M'yi yapan burayı hayli hayli yapar. Haydi başlayalım. Toplam talep, toplam arzda toplam talep konusuyla başlayalım. Toplam talep dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Toplam talep eğrisi bize neyi gösterir? Ekonomideki fiyatlar ve gelir seviyesinde elde edilen negatif eğimli doğrudur. Her denge fiyat ve gelir seviyesinde elde edilen negatif eğimli doğruya ne adını veriyoruz? Toplam talep eğrisi adını veriyoruz. Neyi temsil ediyormuş? Denge fiyat düzeyi ile gayri safi milli hasıla arasındaki ters ilişkiyi bize anlatıyormuş arkadaşlar. Da peki nereden geldi? Niye negatif eğimli oldu? Bunlarla ilgilenelim öncelikli olarak bir arkadaşlar. Şimdi toplam talep eğrisini I S L M modelinden türetelim. Hatırlayalım. Ne vardı? Gelir faiz ekseninde I S ve L M eğrimizi çizdik. Denge faiz oranını ve denge gelir seviyesini bulduk. Hemen altına fiyat ve gelir ilişkisini göstermesi gerektiği için fiyat ve gelir eksenlerini yazalım. Şimdi yukarıda fiyatı nerede bulacağız? L M neyi temsil ediyordu? Hatırlayalım arkadaşlar. M bölü P'yi temsil ediyordu. M bölü P sıfır seviyesindeki reel para arzı olsun. Şuradaki sıfır dengesindeyiz. Diyorum ki fiyatlar genel seviyesi düşsün. Fiyatlar genel seviyesinin düşmesi reel para arzını artırır. Reel para arzının artması da L M'yi ne yapacaktır? Sağa doğru kaydıracaktır. Ve yeni bir L M eğrisini elde ettik. Sağa doğru kaydırdık. Yeni denge noktası şuradaki bir noktasına geldi. Gayri safi milli hasıla arttı. Faizler düştü diye dengeyi değiştirdik. Artık buradaki L M bir neyi temsil etmekte? M bölü P bir daha düşük fiyattaki bir reel para arzını temsil etmekte. Şimdi bu sıfır ve bir noktalarını alt diyagrama aktaralım. Fiyatlar genel seviyesi. Fiyatlar genel seviyesi P sıfır düzeyindeyken, P sıfır düzeyindeyken gelir ne kadarmış? Y sıfır kadarmış diyorum. Fiyatlar P sıfır gibi yüksek bir seviyedeyken gelir Y sıfır kadarmış. Sonra fiyatların düştüğünü varsaymıştım. Daha düşük bir fiyat seviyesi aldım, P bir seviyesi. Buradayken gelir ne kadarmış? Y bir kadarmış diyorum arkadaşlar. P bire Y bir noktasını da buldum. İki noktayı birleştirdiğimde elde ettiğim doğru neyi veriyor bana? Toplam talep doğrusunu veriyor. O zaman bakın şimdi toplam talebi nereden türettim? I S L M'den türettim. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Toplam talep eğrisi Para ve mal piyasasının eşanlı dengesini verir bana. O zaman toplam talep eğrisi üzerindeki her noktada I S L M'ye eşittir. Para ve mal piyasası dengededir diyebilirim sevgili arkadaşlar. Her denge fiyat ve gelir seviyesinde I S'nin L M'ye eşitlendiğini gösteren eğriye ne adını veriyormuşum? Toplam talep eğrisi adını veriyormuşum dedik. Şimdi nasıl elde ettik bunu? Negatif eğimle elde ettik. Peki neden negatif eğimlidir demiştik? üç adet nedeni vardır bunun. Nedir bunlar? bir. Refah etkisi ya da reel balans etkisi ya da reel servet etkisi diye de isimlendirebiliriz bunu. Neymiş? Reel balans etkisi, reel servet etkisi olarak da isimlendirebiliyormuşuz arkadaşlar. Peki Pigou bize ne diyor? Diyor ki eğer bir ekonomide fiyatlar genel seviyesi yükselirse bu yükselen fiyatlar W bölü P'den dolayı reel ücretleri ne yapacaktır? Düşürecektir. Reel ücretlerde meydana gelen düşme kişilerin reel servetini azaltacaktır. Reel serveti azalan bireylerin tüketimi azalacaktır ve azalan tüketim sonucunda gayri safi milli hasıla Y eşittir C'sından dolayı azalacaktır. Bakın ne diyor? Fiyatla gelir arasında nasıl ilişki var? Ters ilişki var. Bu ters ilişkinin nedenlerini neye bağlıyor? Reel ücretlerde ve reel servette meydana gelen azalışa bağlıyor arkadaşlar. O zaman soru köklerinde reel ücret, reel servet dersek aklımıza ne gelecek? A D'nin negatif eğimli olmasını anlatan Pigou etkisi gelecek dedik arkadaşlar. Başka Keynes faiz etkisinde bize neyi anlatıyor? Bu da diyor ki fiyatlar genel seviyesi yükselirse eğer ne olur? M bölü P'den dolayı reel para arzı ne yapacaktır? Azalacaktır. Reel para arzında meydana gelen azalma ne yapar? L M eğrisini sola kaydırır. L M eğrisinin sola kayması faiz oranlarını yükseltir. Yükselen faizler yatırımları azaltır. Azalan yatırımlarda gayri safi milli hasılayı azaltır. Bundan dolayı negatif eğimlidir diyor arkadaşlar. Bakın bu da nereden gidiyor? Reel para arzı ve L M ilişkisinden, yani faiz ve yatırım ilişkisinden de gidiyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu da yine negatif eğimli olduğunu açıkladı bize ama farklı bir kanal kullandı bunu yaparken. Açık ekonomide neyi anlatacak bize? Keynes gibi başlar. Der ki fiyatlar yükselirse M bölü P'den dolayı reel para arzı ne yapacaktır? Azalacaktır. Azalan reel para arzı L M eğrisini sola kaydıracaktır. L M'nin sola kayması faizi yükseltecektir. Bunu biliyoruz. Devam edelim. Yükselen faizler reel döviz kurunun düşmesine sebep olacaktır. İ yıldız bölü i'den hatırlayın. Düşen reel döviz kuru yerli parayı ne yapacaktır arkadaşlar? Değerli hale getirecektir. Peki yerli paranın değerli olması ülkedeki ithalatı artıracak. Artan ithalat ihracatı ne yapacak? Azaltacak. Bu da net ihracatı azaltarak neye sebep olacaktır? Gelirin azalmasına sebep olacaktır diyor ve böyle bir kanalla neyi anlatıyor bize arkadaşlar? Fiyatla gelir arasındaki ters ilişkiyi anlatmaya çalışıyor. Bu en kolayıdır. İhracat ve ithalattan ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Tabii ben bunların hepsinde bakın neyi kullandım? Fiyat artar, gelir azalırı kullandım. Ama bunun tersi mümkün mü? Tersi de mümkün. Yani Ö S Y M şöyle diyebilir. Fiyat düşer, reel e, para arzı artar, L M sağa kayar, faiz düşer diye tersi de mümkündür. Önemli olan burada ters ilişkidir sevgili arkadaşlar. Peki. Toplam talep eğrisinin eğimini belirleyen şey nedir? Buradaki eğimden kastettiğimiz negatif eğimlilik değil, dik ya da yatay olması arkadaşlar. Burada da I S L M'den türettiğimiz için dikkat etmemiz gereken şey şudur. I S ile doğru yönlü hareket eder. I S ile doğru yönlüdür. L M ile ters yönlüdür arkadaşlar. Yani I S dikse, I S dikse toplam talep eğrisini de dik çizersiniz. L M dikse toplam talep eğrisini yatay çizersiniz arkadaşlar. Demek ki biz neleri öğrenmiştik? Yatırımın faize duyarlılığı, I S'nin eğimini etkilediğine göre A D'nin eğimini etkiler. Para talebinin faize ve gelire duyarlılığı, L M'yi de A D'yi de etkiler. Ya da çarpan değeri I S'yi de A D'yi de ne yapacaktır arkadaşlar? Etkileyecektir diyoruz. Toplam talep eğrisi için söylememiz gereken en basit kural neymiş? I S'nin eğimi ile doğru orantılı iken L M'nin eğimi ile ters orantılı çalışıyor diyeceğiz. Peki, toplam talep eğrisinin hareketine sebep olanlar nelerdir? Aynı mantıkla düşünüyoruz. Madem ben bunu I S L M'den türettiysem, bakın eğimde ters ilişki olsa da harekette herhangi bir sıkıntı yok, bunu karıştırmayın. I S veya L M ne tarafa giderse Toplam talep eğrisi, toplam talep eğrisi o tarafa gider arkadaşlar. Yani diyorum ki genişletici maliye I S'yi sağa kaydırdığına göre toplam talebi de sağa kaydırır. Genişletici para L M'yi sağa kaydırdığına göre toplam talep eğrisinde ne yapacaktır? Sağa doğru kaydıracaktır. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey vardır. Nedir o? Dikkat etmemiz gereken şey şudur. Fiyatlar genel seviyesinin düşmesi L M eğrisini sağa kaydırır, evet, ama ve lakin toplam talep eğrisi üzerinde harekete sebep olur. Neymiş? Toplam talep eğrisi üzerinde harekete sebep olur. Niye? Şundan dolayı fiyat ve gelir eksenlerinde çizdiğimiz için eğri üzerinde ne yapacaktır fiyattaki değişmeler? Tıpkı talepte olduğu gibi eksenlerde yazan parametreler değişirse ne demiştik? Eğri üzerinde hareket olur. Eğri sağa sola oynamaz demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla neye dikkat ediyormuşuz? Evet, L M'yi sağa kaydıran her şey toplam talebi sağa kaydırır. Bir tane istisnamız varmış. O da fiyatlar genel seviyesindeki değişmelermiş. Fiyatlar genel seviyesi değişirse L M oynar ama ve lakin toplam talep oynamaz. Peki başka ne vardır bunu sağa kaydıracak sebeplerin içerisinde? Olumlu talep şokları. Genellikle Ö S Y M bunu böyle verir. Pozitif talep şoku diye verir arkadaşlar ama içini doldurmamız gerekirse biz bunun içini bir dolduralım. Neler vardır olumlu talep şokları arasında? Ülkenin ihraç mallarına olan talep aniden ne yapmış olabilir? Artmış olabilir. Bu pozitif bir talep şokudur. Kredi kartı kullanımının yaygınlaşması diyor bakın. Kredi kartı kullanımının yaygınlaşması ne yapacaktır? L M eğrisini sağa kaydıracaktır. L M'nin sağa kayması da toplam talep eğrisinin sağa kayması anlamına gelecektir. Veya müteşebbislerin kar beklentilerinin artması. Müteşebbisin kar beklentisi artarsa bu kimi etkiler? I S'yi sağa kaydırır. I S'nin sağa kayması yine toplam talebi sağa kaydırır. Buradan dolayı. Tüketicinin gelir ve fiyatlarla ilgili olumlu beklentileri. Tüketicinin gelir ve fiyatlarla ilgili olumlu beklentileri doğrudan toplam talebine yapar, etkiler arkadaşlar. Bakın fiyat değişimi demiyor. Fiyatla ilgili beklentisi diyor. Doğru yönlü ne yapacaktır bunu? Hareket ettirecektir. E, otonom ithalatın azalması I S'yi sağa kaydırarak toplam talebinde sağa kaymasına sebep olacaktır. Bunları talep şokları başlığı altında ne Yapabiliriz? Toplayabiliriz. Toplam talebin hepsi o kadardı. Şimdi gelelim toplam arz eğrisine. Toplam arz eğrisi bu kez neyi gösterecek? Ekonominin arz tarafını, yani değişik fiyat düzeylerine denk gelen firmaların arz edip satmak istedikleri gelir ve fiyat bileşimini gösterecek. Dolayısıyla firmalar neyi sever? Karlılığı yükseldikçe daha çok üretmeyi isteyeceği için, yani fiyatlar yükseldikçe üretimi artıracakları için biz buraya pozitif eğimli bir arz eğrisi çizeriz. Y dediğimiz neyi temsil eder? Çıktıyı, miktarı, gayri safi milli hasılayı, geliri, yani aklına ne geliyorsa Y dediğin odur. Sadece gelir deyip geçmek hoş olmaz arkadaşlar. Demek ki neymiş? Artan fiyatlar çıktı miktarını da artırır dediğimiz, tıpkı mikro iktisatta olduğu gibi toplam arz eğrisi pozitif eğimli çizilir dedik. Peki toplam arz eğrisi deyince neye dikkat etmemiz lazım? Toplam arz eğrisini iki başlıkta inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi kısa dönem arz eğrisi, bir diğeri de uzun dönem arz eğrisi olmak üzere. <clears throat> Kısa dönem arz eğrisi dediğimiz nedir arkadaşlar? Az önce anlattığım fiyatla gelir arasında doğru orantının olduğu arz eğrisidir. Peki o zaman ben kısa dönem arz eğrisini hareket ettiren sebepler nelerdir dersem, kısa dönem arz eğrisini hareket ettirenler, mikro iktisatta gördüğünüz teknolojik gelişme, teknolojik gelişme veya işçi ücretlerinde, işçi ücretlerinde düşme veya ham madde fiyatlarında düşme veyahut da sermaye mallarında artış veya doğal kaynaklarda, doğal kaynaklarda artış veyahut da emeğin veriminde, emeğin veriminde artış. Başka ne diyebilirim? Başka şunu söyleyebiliriz. Yine buraya pozitif arz şoklarını ne yapabilirim? Ekleyebilirim arkadaşlar. O zaman kısa dönem arz eğrisi dediğimde aklımıza ne gelecekmiş? Mikro iktisattaki mantık gelecekmiş. Peki başka neyi bilmen lazım? Şunu söylüyorum. Mikro iktisattakileri bilmen lazım dedim ama mikro iktisatta vergilerin düşmesi ne yapacak? Arz eğrisini sağa kaydıracaktı. Ama ve lakin burada vergiler ne yapmaz? Vergiler A S'yi etkilemez. Bu yüzden size şunu söylüyorum. Niye vergiler etkilemez? Vergiler dediğim şey bir maliye politikasıdır. Maliye politikası olduğu için kimi etkiler? Toplam talep eğrisini etkiler arkadaşlar. Oysa ki toplam arz eğrisinin para veya maliye politikasıyla hiçbir alakası yoktur. O zaman diyorum ki unutmaman için, benimle Adriana Lima arasında ne kadar ilişki varsa toplam arzla I S L M arasında o kadar ilişki vardır diyorum arkadaşlar. Bunu ne yapmıyoruz? Kesinlikle unutmuyoruz.
Uzun dönem başlığını da şurada inceleyelim. Uzun dönem dedik. Uzun dönemde L R A S'yi nasıl çizeriz biz? Dik çizeriz arkadaşlar. Şimdi dik çizdik bunu. L R A S dedik bunun adına. Peki neden dik çizdik? Çünkü uzun dönemde tüm görüşlerde derler ki ekonomiler tam istihdam seviyesine ulaşmışlardır. Tam istihdam seviyesine ulaştığına göre sevgili arkadaşlar, uzun dönem arz eğrisi bana aslında neyi anlatmaya çalışıyor? Bal börek, top tüfek ekseninde çizdiğimiz üretim imkanları eğrisi üzerindeki noktaları bize ne yapmakta? Göstermekte arkadaşlar. Çünkü üretim imkanları eğrisi bana neyi anlatıyordu? Bir ekonomide sabit bir teknolojiyle üretilebilecek nihai malların üretildiğini, tüm üretim faktörleri kullanılarak üretilebilecek nihai malların üretildiğini gösteriyordu. Yani hiçbir işsizin olmadığı, hiçbir kaynağın e, atıl kalmadığı durumu anlatıyordu. Böyle bir durum mümkünse eğer L R A S'yi dik çizeriz. Bunun sebebi nedir? Artık tam istihdama ulaştın. Ne yapamazsın? Gayri safi milli hasılayı artıramazsın demektir. O zaman diyorum ki soru kökünde, soru kökünde uzun dönem kelimesini görüyorsan eğer herhangi bir model ayrımı yapmaksızın Keynes bile olsa ne yapman lazım? Arz eğrisini düşey eksene paralel çizmen lazım arkadaşlar. Peki hoca bu eğri oynar mı? Elbette oynar arkadaşlar. Niye oynamasın? Bu eğrinin oynaması ne demektir? Tam istihdam seviyesinin, yani ekonominin potansiyelinin büyümesi demektir. O zaman üretim imkanları eğrisini sağa kaydıran sebepler uzun dönem arz eğrisinde ne yapacaktır? Sağa doğru kaydıracaktır diyorum. Nelerdi onlar? Teknolojinin gelişmesi, sermaye mallarının artması, doğal kaynağın artması, emeğin veriminin artması gibi kavramlar ne yapacaktır arkadaşlar? Uzun dönem arz eğrisinin sağa doğru kaymasına sebep olacaktır diyoruz. Burada toplam arz eğrisinde kaymaları anlattık zaten ama yazıya dökmüşüz burada. Düzenli bir yazıya, benim iğrenç yazıma değil. S R A S'yi anlatıyor burada. Ben uzun dönemi zaten az önce anlattım. Toplam arz eğrisinin sağa kayması nelerle mümkün söylemiştik. Arz şokları, ekonomik büyümeden kastedilen şey nedir? Emek sermaye miktarının artması, teknolojinin ilerlemesidir. İklim koşullarının iyiye gitmesi, mesela küresel soğumanın olmaması ya da küresel ısınmanın olmaması, iş gücü veriminin artması, beklenen enflasyonun azalması var bir de arkadaşlar. Niye beklenen enflasyonun azalması bunu sağa kaydırır? Çünkü Emek arzı beklenen enflasyonun fonksiyonudur diyor. Beklenen reel ücretin fonksiyonudur diyor Milton Friedman. Eğer beklenen enflasyon azalırsa beklenen reel ücret artar. Beklenen reel ücretin artması emek arzının artması demektir. Emek arzının artması da çıktının artması. Çıktının artması da olumlu olduğu için A S'nin ne demesidir? Sağa kayması demesidir. Beklenen enflasyon demek ki hangi kanalla toplam arz eğrisini sağa kaydırıyormuş? Milton Friedman'ın emek arzı beklenen reel ücretin fonksiyonudur dediği durumla sağa doğru kaymasına sebep oluyormuş arkadaşlar. Peki şimdi artık ne yapabiliriz? Kısa dönem arz eğrisini, toplam talep eğrisini öğrendiğimize göre makroekonomik dengeyi sağlayabiliriz. Makroekonomik dengenin sağlanması ne demiştik? Denge demek eşitlik demek demiştik. O vakit fiyat ve gelir ekseninde kısa dönemde toplam talep ile toplam arzın kesiştiği yerde karşıma ne çıkar? P sıfır denge fiyatı, Y sıfır denge gelir seviyesi çıkar arkadaşlar. Demek ki makroekonomik denge deyince aklımıza ne gelecekmiş? Toplam talep ve toplam arzın birbirine eşitlenmesi gelecekmiş. Şimdi bu dengenin değişmesiyle ilgili birkaç örnek çözelim. Hükümetin genişletici maliye politikası uygulaması denge gelir ve fiyat düzeyi üzerindeki etkisi nedir diyor. Bakın bir de öğrencinin en çok zorlandığı şey budur. Burada genişletici maliye politikasını görür, aklına I S gider. Diyorum ki bir soruda toplam talebi toplam arzı mı yoksa I S L M'yi mi kullanacağımı soru bana vermezse ben bunu nasıl anlarım? Bunu anlamanın yolu soru kökünden geçer. Eğer soru bana fiyat nasıl değiştiği soruyorsa çizmem gereken toplam talep toplam arz modelidir. Eğer soru bana faizler nasıl değiştiği sorsaydı o zaman çizmem gereken ne olacaktı? I S ve L M olacaktı. Demek ki hangisini çizeceğimi neye göre belirliyormuşum? Soruya göre. Fiyatlar sorulursa D A S'yi, faiz değişimi sorulursa I S L M'yi çizerek ne yapıyormuşum? Yorum yapıyormuşum sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sorunun çözümüne. Fiyatı sorduğuna göre ben neyi biliyorum? Fiyat değişimini görebileceğim toplam talep, toplam arza dair bir şey sorulmuş, onu anlıyorum. Hemen aksi belirtilmemiş, bakın uzun dönem deseydi A S'yi dik çizerdim demiş mi? Dememiş. Eğer uzun dönem demiyorsa ben bunu kısa dönemde kabul ederim sevgili arkadaşlar. P sıfıra Y sıfır denge miktarını buldum. Ne diyordum çünkü ilk yapmamız gereken şey nedir? İlk dengeyi bulmaktır. Sonra gelelim soruya. Genişletici maliye politikası diyor uygulanmış.
Peki genişletici maliye politikasının uygulanması ne demektir? I S'nin sağa kayması. I S'nin sağa kayması ne demektir? Toplam talep eğrisinin sağa kayması. Çünkü ne demiştik? Hareket ederken I S ve L M nereye? Toplam talep oraya dedik. O zaman diyor ki soru bana, toplam talep eğrisini bütünüyle ne yap? Sağa doğru kaydır. Toplam talep eğrisini sağa kaydırdığımızda bakalım neler oldu? Fiyatlar genel seviyesi yükseldi. Çıktı hasıla seviyesi ne oldu? Yükseldi. Demek ki bu sorunun doğru cevabı ne olacak? Ülkede enflasyon artar, gelir de aynı oranda artar diyeceğiz arkadaşlar. Fiyat artar, gelir artar, doğru cevabımız oldu. Bakın ne yapıyoruz? Çizip görüyoruz. O zaman basit bir kuralımız var. Artistlik yapma, çiz dediğimiz kural. Hükümetin diyor daraltıcı para politikası uygulamasının denge gelir ve fiyatı üzerindeki etkisi demiş. Bakın yine kimi sormuş bana? Fiyatı sormuş arkadaşlar. E o zaman ben ne yapmam lazım? Fiyat sorduğuna göre A D A S modeli çizmem lazım. Gelir ve fiyat ekseninde ne yapıyorum? Toplam talep eğrimi çiziyorum. Bir de toplam arz eğrimi çiziyorum. Diyorum ki P sıfıra Y sıfır dengesini ne yaptım? Buldum arkadaşlar. Devam edelim. Demiş ki soru bana daraltıcı ne uygulandı? Para politikası uygulandı diyor. Peki daraltıcı para politikasının uygulanması neye sebebiyet verir arkadaşlar? L M'nin sola kaymasına. Bu da ne demektir? Toplam talep eğrisi sola kaydı demektir. O zaman toplam talep eğrisini bütünüyle ne yapacakmışım? Sola doğru kaydıracakmışım ve yeni denge P bir fiyatı Y bir gelirinde oluşacak. Baktığımız zaman fiyatlar genel seviyesinde düşme, aynı zamanda çıktı hasılada da ne meydana geldi? Düşme geldi. O zaman sorunun cevabı ne olacak? Fiyat düşer, gelir düşer olarak karşımıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Peki, teşekkür ediyorum. Bunun pratiklerini yapmanızı istiyorum. Kendiniz soru yazın, kendiniz soru çözün. Görüşmek üzere.